Değerli takipçilerimiz merhabalar. Bugün Akçakoyun'dayız. Karacabey Bursa bölgesindeyiz. Kındır çiftliğindeyiz. Yanımızda da Ekrem Bey var. Ekrem Bey bölgede bilinen bir çiftçi aslında.
Evet.
Ben sürekli babamdan duyardım.
Evet.
Hatta annemler de kızken Kındır çiftliğine tarlaya gelirdik derlerdi.
Evet.
Ekrem Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi çok şükür, bizler de sağ olun. Bu sene bizim M18G88 Matlı grubun mısırını ektiniz. Mısırı birinci ürünü olarak mı, ikinci ürünü olarak mı ektiniz?
İkinci ürün. Silajlı buğday vardı.
İkinci ürün olarak ektiniz. Hı hı.
İşte Mayıs sonu falan ektik bunları.
Mayıs sonu ektiniz.
Evet.
Bugün silaj yapıyoruz.
Evet.
Yaklaşık o zaman 110 gün
Aynen takip et.
diyebiliriz.
Evet.
Nasıl yaptınız ekimi? Yani işte arası, derinliği.
Valla 5 santim, 10 santim gobillerle hazırladık, ektik yeri diyorum.
Hı hı.
Gübresini attık.
Hı hı.
Aynı klasik yani mısır.
Taban gübresi atıldı.
Evet. Taban gübresi atıldı.
Peki damlamayla mı çıkarttı yoksa yaşama?
Damlamayla çıkar.
Damlamayla.
Evet.
Sulaması da sonra tekrar damlama, ilacı, her şey.
Tabii üzerine ondan sonra ilacını damlamadan verdik. Öyle o şekilde.
Hı hı. Peki mısırı ektikten sonra ne kadar gübreleme yapıldı?
Ekildikten sonra üzerine 50 kilo falan gübre attık.
50 kilo gübre atıldı.
Azot. Evet.
Azot atıldı.
Evet.
Peki kaç sulama gördü?
6-7 sulama oldu.
6-7 sulama gördü.
Evet.
Şimdi mesela siz dediğim gibi büyük çiftçilik yapıyorsunuz. Tabii bunu kıyaslamak sizin için çok çok daha kolay olacak. Önceki senelerde ektiğinizde mısır silajı, bu yani ekim, biçim, işte boy, ne bileyim işte yaprak yapısı, gövde gibi farkındalıklar hissettiniz mi?
Ben bu sene daha memnunum. 5 bu ikinci ürünü alıyordu. Bu sene 6.
Hı hı.
Bunu da Barut Ticaret tavsiye etti bize.
Hı hı.
Onun vasıtasıyla ektik. O da takip etti.
Bakın isterseniz. Hı hı.
Memnunuz yani tonajından şu an.
Evet. Peki koçan yapısı falan şu an arkamızda görüldüğü üzere, yani bu silajlık olmasa koçan tohumluğa kalır mı?
Kalabilir. Yani bana tahminen gene 1,5 ton mısır yapar yani görüldüğü gibi.
Değil mi?
Bilemiyorum da.
<laughs> Ya şöyle, biz dün bunu yaklaşık başka bir ballı çiftliğinin biçimi vardı. Orada ilk üründü. Yaklaşık işte 8 ton gibi çıktı dönümüne. Silaj olarak 8 ton çıktı. Tanelik olarak da hesapladık koçandan, hani biliyorsunuz koçan hesabı.
Evet, evet.
Yaklaşık 1.8 falan, yani 1800 tonu görecek gibi çıktı bizim hesaplamalarımızda.
Evet. Evet.
Bilmiyorum artık ama
Ya tabii canım şeydi ama tahminen bizi en az 1500 kilo yapar yani diye düşünüyoruz ya kocanlardan.
yapar. Hı hı. Bu sene tane olarak hani insanlarda çok bir memnuniyet yaratmayan bir fiyat olduğu için hızlı bir şekilde silaja dönüldü.
Aynen. Silaja yöneldi. Doğru, doğru.
Silaj peki nasıl, yani fiyat olarak, ton olarak memnuniyet söz konusu mu?
Şimdi tonaj alırsan şeye göre mesela 6,5-7 ton alırsan memnun insanlar.
Hı hı.
Biz de o tonajı alacağımız tahmin ediyoruz. Daha sonuçlanmadı gerçi de 6,5-7 ton arası alacağız yani.
Evet.
Allah izniyle mısırlardan belli. Öyle.
Peki Mısır'ın şimdi biz bunu tabii satışını yaparken ve tanıtımını yaparken hem danelik hem silajlık diyoruz. Toprak ayırt etme özelliği yok diyoruz. Besleme yönelik olduğu için de nişastası ve enerjisi, proteini yüksek diyoruz. Tabii birçok bölgede biz bunun daha önceden silaj denemelerini yaptık. Değerlemelerini de aldık. Gerçekten de hani söylenenlerin üstünde. Ama mesela orada yetiştiricilerimizde şöyle bir şey de oldu. Hani bizim söylemediğimiz onların işte mesela gövdesi kalın diyor. Bu kışa kalırsa kırılmaz, yıkılmaz rüzgardan. İşte yaprak yapısı diyor dik, yarı dik olduğu için geniş, işte silaja daha fazla diyor ham madde sağlıyor. Yeşilliği arttırıyor. Sizin o şekilde bir değerlendirmeniz oldu mu?
Aynı şekilde kışa da kalsın sap gövdesi mevcut yani görüktüğü gibi sorun olmaz yani.
Evet. Hı hı. Boy olarak da maşallah iki katı var yani gibi gözüküyor.
Bu boy da güzel. Aynı. Barut Ticaret tavsiye etti de yaptı, ekti ben.
<laughs>
İyice ısrar ettiler. Onun sayesinde oldu.
Tabii.
Bakmaya geldiler, kontrol etmeye geldiler.
Aynen.
Sağ, ilgilendiler yani Barut Ticaret'e memnunuz. Anlıyorum.
Tabii seyircilerimiz için hatırlatalım. Barut Ticaret bizim bölgedeki tarım market bayimiz aslında. Tarım destek. <laughs> Aynı şekilde burada işte mama grubu, yem grubu, gübre grubu ve mısır grupları kendileri tarafından bölgede satılıyor. Tabii sağ olsunlar hani sizin gibi sadece işte satışını yapıp arkasını bırakmadılar. Birçok noktada da takibini sürdürürler.
Aynen, aynen. Tohumundan bu hasat zamanına kadar ilgilendiler.
Evet.
Yani geldiler işte ilacını atalım, şu olsun, o ilgilendiler sağ olsunlar.
Hı hı.
Memnunuz sonuç olarak öyle.
Şu an kaç dönüm arazide ekili mısır?
60 lira.
60 dönüm.
Evet.
Seneye peki tekrar bu tohumdan alırım yoksa seneye farklı bir şey denerim var mı?
Şu anda bir fikrimiz alır ekeriz memnun olduğumuza göre. Tabii başka bir şey olmazsa.
Hı hı. Peki ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.